Bu saatte kim gelir ya? Engin gitti mi?
Gitti babacığım.
Ee, kim geldi o zaman? Bunları kim benimle aynı apartmana koyduysa ben onu ta...
Baba açalım hadi.
İyi akşamlar Palacığım. İyi akşamlar Sofya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Rahatsız etmiyoruz inşallah.
Sen hiç rahatsız eder misin Fiko'cum?
Yok. Senin ne kadar zor günler geçirdiğini biliyoruz Pala. Bu nedenle daha anlayışlı olmamız, seni daha az rahatsız etmemiz lazım.
Allah razı olsun.
Bu nedenle en iyisi çok fazla vaktinizi almadan buraya neden geldiğimizi biz söyleyelim amirim. Fiko'cum.
Hı. Hı.
Söylesene.
Ben mi söyleyeceğim?
Evet söylesene.
Sen söyleyecektin ya.
Sen söyleyecektin ya.
Ben mi söyleyecektim?
Fiko söyler misin?
Sen bu kapıya gelince niye hep beni rezil ediyorsun?
Hadi söyle.
Ee, e, senden çok hayırlı bir konuda yardım istemeye geldim Pala.
Nedir?
Ben bu akşam Pınar'ıma evlenme teklif ettim.
Hı? Ben de kabul ettim.
İyi yapmışsın. Yani tam yaktın kendini.
Evet.
Hı?
Ne?
Tamam tamam şaka yaptım. İkinizi de tebrik ediyorum.
Sağ ol Pala.
Teşekkürler.
Allah tamamını erdirir inşallah.
Amin.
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 Hadi size iyi akşamlar.
Ya kapama bir saniye. Bir saniye.
Yine ne oldu?
E, benim Pınar'ımı babasından istemem gerekiyor.
Evet. Pınar babasından istemen gerekiyor. Da bana ne bundan?
Sana ne olur mu Pala? Benim senden başka kimsem var mı?
Yok mu?
Yok. Eğer senin içinde bir sakıncası yoksa Pınar'ımı yani benim adıma sen ister misin Palacığım?
Ben senin velin olarak Pınar'ı sana isteyeceğim.
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bir dakika ya, senin lezzenenen yok mu oğlum? O niye istemiyor Pınar'ı? Ha?
Aa,
Aa, biz Lezze nenemi unuttuk.
evet. Hem de çok fena unuttuk Fiko. Ne yapacağız?
Nasıl unuttuk?
Tamam kabul. Ben ve Nezihe nenen, Lezize nenen birlikte isteyeceğiz Pınar'ı.
Lezize.
Aa, Fiko. Fiko. Fiko.
Birlikte, birlikte derken?
Birlikte diyor.
Oğlum işte Allah Allah ya, Lezze nenenle beraber gideceğiz, Pınar'ı isteyeceğiz.
Nasıl yani?
Geri zekalı. Geri zekalı. Sen, ben, Lezize nenen beraber gideceğiz, anladın mı? Nenen gelmezse ben de gelmiyorum.
Sen, ben, Lezze nenem. Hayırlı işler.
Eyvah.
<laughs>
Ha tekrar tebrikler.
Sağ olun amirim.
Sağ olun.
Sen de Allah kurtarsın. Başka keder vermesin Pınar'cığım.
Sağ olun amirim.
Hı.
Hı?
Ne?
İyi akşamlar amirim.
Ne oldu çocuklar, hayırdır?
Sanırım Maraz Ali'nin izini bulduk amirim.
Çok haklısın.
Bir şey iç istersen.
Maria'nın öldürüldüğü gece Maraz Ali Harem Otogarı'nda görülmüş amirim.
Ah.
Önce kendisine saldıran kimliği belirsiz kişileri öldürmüş, sonra da bizim arkadaşlar olay yerine geldiklerinde Maraz Ali kaçıp kısa sürede izini kaybettirmiş.
Ee, yine yakalayamamışız işte herifi. Şimdi bunda bizi heyecanlandıracak ne var?
Maraz Ali kaçarken bizim bilmediğimiz bir G S M hattı telefonunu düşürmüş.
Biz hemen bu numaraya ait arama ve mesaj dökümlerini G S M operatöründen aldık amirim.
Bakayım.
Ve bilin bakalım en çok kiminle görüşüyormuş.
Ben de parayı verecektim zaten.
Nazlı Karabağ.
Nazlı Karabağ.
Oğlum nerede kaldı bunlar?
Gelmediler mi daha?
Gelselerdi burada olurlardı herhalde.
On dakika önce benimle beraber çıktılar odadan.
Neredeler o zaman?
Allah kahretsin. Nerede lan Nazlı?
Onlar asansörle inmek istediler efendim. Bizi de asansöre almadılar. Baş başa kalmak istediklerini söylediler.
Siz de bunu yuttunuz öyle mi? Oğlum ben size ne dedim ha? Ne dedim ben? Ulan kızdan gözünüzü bir saniye bile ayırmayacaksınız demedim mi?
Bu kızın düğünü ne zamandı?
Geçen ayda amirim. Ama son anda kaçmıştı düğünden.
Onu biliyorum oğlum. O gün merkezde kızın babası birkaç gün sonra kızı hemen evlendireceğim demişti.
Bu ayın yirmi dördünde amirim.
Bugün ayın kaçı?
yirmi dördü.
yirmi dördü.
Maraz Ali bu akşam o düğüne gidecek ve o kızı kaçıracak. Maraz Ali kesin bu akşam orada olacak. Acele edin.
Evet, vazife kutsaldır Pala. Pınar'ım, kusura bakma. Beni affet bu gece, olur mu? Benim operasyona katılmam lazım.
Dikkat et.
Tamam, hadi.
Neredeymiş?
Öğrendin mi düğün neredeymiş?
Tamam. Babasının otelindeymiş amirim.
Atlayın.